Orman Mühendisleri Odası Denizli Şubesi de sekizinci dönem olan genel kuruluna hazırlanıyor sayın seyirciler. yirmi dokuz Ocak Cumartesi günü genel kurul yapılacak. Oy kullanma işlemi ise otuz Ocak Pazar günü Denizli Orman Bölge Müdürlüğü'nde gerçekleştirilecek. İki grubun katılımıyla yapılacak olan seçimde Çağdaş Demokrat Ormancılar Grubu'nun yönetim listesi belli oldu.
Denizli Orman Bölge Müdürlüğü toplantı salonunda yirmi dokuz otuz Ocak günlerinde Orman Mühendisleri Odası Denizli Şubesi'nin sekizinci olağan Genel Kurulu, Yönetim Kurulu ve delege seçimi Denizli, Aydın, Muğla ve diğer illerden gelecek üyelerle gerçekleştirilecek. bin yetmiş üyenin oy kullanabileceği iki derneğin katılımıyla yapılacak olan seçimde Çağdaş Demokrat Ormancılar Grubu'nun yönetim listesi belli oldu. Asil listede yer alan üyeler Orman Mühendisi Fikret Cuvac, Orman Endüstri Mühendisleri Gül Özavcı ve Serpil Fenli, Orman Yüksek Mühendisleri M. Nafi Afacan ve E. Dilek Soyek, Orman Mühendisleri Nafi Açıkel ve Halil Şimşek isimlerinden oluştu. Göreve talip olan Çağdaş Demokrat Ormancılar Grubu yaptığı açıklamada, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti ilkeleri çerçevesinde ayrıştırıcı değil, birleştirici bir meslek anlayışı içinde olan tavrımızla, Orman Mühendisleri Odası Denizli Şubesi yönetimi için çok değerli desteklerinizi bekliyor, vereceğiniz yetkiyle ormanlarımızı, meslek ve meslektaşlarımızın haklarını koruyacağımıza söz veriyoruz ifadelerine yer verdi.